Sezonun ikinci yarısında yaşadığı üst üste puan kayıplarıyla şampiyonluk yarışından uzaklaşan Fenerbahçe'de gözler şimdiden gelecek sezona çevrildi. Teknik direktör Ersun Yanal ile yolların ayrılmasının ardından takımın başına kimin geçeceği merak konusu olan Sarı Lacivertlilerde koronavirüsü salgını nedeniyle lige verilen arada transfer çalışmaları hızlandı. Bu doğrultuda arayışlarını sürdüren ve yeni sezonda takımı gençleştirmeyi hedefleyen yönetimin yirmi yaşındaki yıldız futbolcunun transfer için harekete geçtiği öğrenildi. Adı Erol Bulut, Unai Emery, Tayfun Korkut, Christoph Daum, Lucescu ve Yalçın Koşukavak gibi isimlerle anılan Sarı Kanarya, kısa süre içerisinde yeni teknik direktörü takımın başına geçirerek transfer çalışmalarını hızlandırmaya amaçlıyor. Öte yandan koronavirüsü salgını nedeniyle lige verilen arayı fırsata çevirmek isteyen Sarı Lacivertli yönetimin oyuncu arayışları devam ediyor. İspanyol basınının iddiasına göre gelecek sezon takımı gençleştirmeyi planlayan Fenerbahçe, Atletico Madrid'in yirmilik yıldızını gündemine aldı. İspanya basınında çıkan haberlerde Atletico Madrid'in gelecek vaat eden oyuncusu Rodrigo Riquelme'nin Sarı lacivertli kulübün radarında olduğu belirtildi. Diego Simeone'nin A takıma almayı düşünmediği yirmi yaşındaki oyuncunun sürekli oynayabilmek için sezon sonunda biten sözleşmesini uzatmadan Atletico Madrid'den ayrılacağı iddia edildi. iki bin doğumlu Riquelme'nin bir süredir Celtic ve Rangers başta Avrupa'nın değişik takımlarıyla görüşmeler yaptığı ancak parayı göz önüne alması halinde Fenerbahçe'den gelen teklifi değerlendirebileceği belirtildi. Son dönemde genç oyuncuları kadrosuna katmaya önem veren Sarı lacivertli kurmayları Riquelme'yi yetiştirici bir teknik adamla anlaşıp gençlere önem veren bir takım kurma sözüyle ikna etmeye çalışacağı gelen bilgiler arasında. Marca, oyun tarzıyla Griezmann'a benzetilen Riquelme'nin hızı ve top sürmedeki yeteneğiyle dikkat çektiğini yazdı. yirmi yaşındaki oyuncu ceza sahası ve çevresinden attığı etkili şutlarıyla da tanınıyor. Tam adı Rodrigo Riquelme Recha olan futbolcu iki Nisan iki bin tarihinde İspanya'nın Madrid kentine dünyaya geldi. Atletico Madrid altyapısında başladığı futbola aynı takımda devam eden İspanyol oyuncu her iki kanadın yanı sıra forvet arkasında da forma giyebiliyor. La Liga'da bu sezon Atletico Madrid formasıyla on sekiz dakika şans bulabilen Riquelme, İspanya Genç Takımlar Ligi ile UEFA Gençlik Ligi'nde yirmi sekiz maçta yedi gol ve altı asist üretti. Genç futbolcunun güncel piyasa değeri ise iki buçuk milyon euro. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.